Mustafa Denizli'nin zamanında bizde alkol içmek serbestti. İşte bira serbest, şarap serbest, şampanya serbest. Ağır alkoller olmadığı sürece maçtan bir gün önce içebiliyor. Ben de oynamıyorum ya. Aldım bir şişe Miller, bir şey kasa.
Kasa, evet, o kasa.
Odaya çıkıyorum, tamam mı? Mustafa Hoca da beni gördü. Baktı şöyle bir elime. Aferin oğlum aferin, hiç iyi uyursun, stres yapmazsın falan. Eyvallah hocam dedim. Çıktım, kapıya koydum biraları, aldım orada içtim. beş altı tane içmişim. Ondan sonra da perdeleri ben açık bırakıyorum. Alarm kurmayı sevmem. Güneş de direkt Nevzat Demir de benim odaya vuruyor. Direkt uyandırıyor beni yani. Ulan kapı çalıyor kırılır gibi. Gözümü bir açtım simsiyah. Dedim ki gecenin kör saatinde beni kim kaldırıyor? Bir açtım, neredesin sen? Öğlen yemeğinde yoksun, kahvaltıda yoksun. Ne öğlen yemeği dedim ya, hava karanlık falan. Abi biri girmiş perdeleri çekmiş.
Eyvah.
Neyse oturduk, İbrahim abinin yanına oturuyorum ben üzülmezim. Neredesin lan dedi, saat dedi akşam oldu falan. Ya dedim abi gerizekalının biri girmiş benim perdeleri çekmiş. Mustafa Hoca da yanında oturuyor İbo abi. Mustafa Hoca da bir, bir dakika önce İbo abiye demiş ki gece girdim Batuhan'ın oraya perdeleri çekmeyi unutmuş. <laughs> on hafta kadroya giremedim.